Merhaba çocuklar. Biz bugün Metehan'la Bonibon'dan gökkuşağı yapacağız, değil mi anne?
Bak burada da var.
Bak Kılıç Arslan dizmeye başlamış bile anneciğim, gördün mü?
Evet.
Kılıç Arslan dizmeye başlamış. Hadi şimdi sen de diz anneciğim bonibonlarını.
Tamam. Gel bakalım.
Bak hepsi kendi döküldü, gördün mü?
Ha.
Şimdi burada da varmış bir tanesini koyalım. Şimdi onları yuvarlak şeklinde diz, tamam mı annem?
Hı hı.
Sen onları dizerken Kılıç Arslan'a bakalım. Ne yapıyorsun? Bak yiyor Metehan Kılıç Arslan bonibonları, gördün mü?
Evet.
Kılıç Arslan abi sana bonibon mu verdi anneciğim? Nasıl yiyor? <laughs> Kılıç Arslan. Bak dizebiliyor musun anneciğim?
Evet.
Aa, yuvarlak yapmış bile Metehan. Şöyle biraz küçük yuvarlak yapalım mı? Şöyle biraz ortaya, yoksa bonibonumuz yetmeyebilir anneciğim.
Anne bu.
Tamam, nasıl istersen öyle diz.
Buraya.
Diz bakalım bonibonlarını. Ağzına alma oğlum kağıdı. O kağıdı bana verir misin? Atalım çöpe. Kılıç Arslan, Metehan. Kılıç Arslan sen ne yapıyorsun? Yedin mi? <laughs> Kılıç Arslan bonibonları çok sevdi abisi, gördün mü? Hepsini tabağına koymuş. Evet. Onları da diz anneciğim. Aferin sana.
Buraya.
Evet. Bak onları da şöyle kenarına da koyabilirsin. Gördün mü şuradan böyle? Bunu da buraya koyalım şöyle.
Hadi şuraya.
Tamam. Şimdi suyu çok az dök. Çok az, fazla dökme. Tamam, yeterli bu kadar. Yeterli Metehan. Bak şimdi bonibonların renkleri çıkacak.
Hadi.
Bekleyelim birazcık. Birazcık bekleyelim. O bonibonların renkleri çıkacak anneciğim.
Evet.
Aa bak şuradan çıkmaya başladı bile renkleri. Gördün mü?
Nereden?
Bak şu tarafa gitmemiş su, o tarafa da gitsin. Bak şimdi gökkuşağı gibi renkleri olacak bonibonlarımızın. Ama biraz sabredip beklememiz lazım, tamam mı?
Evet. Hı?
Çok güzel oldu. Bak renkleri çıkmaya başladı Metehan. Biraz daha beklersek daha çok renk olacak.
Evet. Bak burada da var.
Evet, burada da yeşil, sarı, mavi var. Bak şu turuncular hep yan yana geldiği için hep aynı renkleri bıraktılar. Gördün mü? Bekliyoruz.
Kılıç Arslan.
Burada da çıktı.
Evet, oradan da çıktı, gördün mü?
Evet.
Bak şimdi hepsi çıkacak sırayla, gökkuşağı olacak.
Evet.
Ama biraz daha beklememiz lazım.
Evet.
O kadar su yeterli. Başka su koyma, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ne?
Bak Kılıç Arslan da dizmeye çalışıyor. Kılıç Arslan, sen de mi gökkuşağı yapacaksın? Kılıç Arslan. Ne yapıyorsun?
Baby bak.
Aa, Metehan gördün mü? Renkler hep belirgin olmuş. Belirginleşmeye başlamış gökkuşağı.
Evet.
Evet, çok güzel olmuş. Babana da gösterelim, tamam mı?
Tamam.
Bunu böyle saklayalım, baban da görsün.
Evet.
Evet, çok güzel oldu. Benim oğlum gökkuşağı yaptı bonibonlardan.
Evet.
Aa, çok güzel. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Gökkuşağı yaptık biz. Evet. Gökkuşağı yaptı abi, gördün mü Kılıç Arslan? Tamam, oradan kalkmak istiyor. Orada oturmak istemiyor artık. Metehan, bir el salla anneciğim, videomuzu kapatalım. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı... Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.